Evet, biraz önce bu sorumuzu yaparken çocuklar yarım kaldı telefonum çaldığı için. Şimdi buradan devam ediyoruz. Nasıl isimlendirilemez diyor. Karşıdan karşıya isimlendirilemez çocuklar. Karşıdan karşıya nedir? Köşegendir çünkü. Buradan R'den T'ye bu köşegendir. Köşeleri birleştirir. PS köşegendir. Köşeleri birleştirir. Ama bunlar hiçbir zaman karenin okunmasında isimlendirilemez. Baktığımız zaman da doğru cevap budur. PS, kalemimi koyuyorum. PS, bakın olmadı. Onun için doğru cevap D şıkkı oluyor. Yukarıdaki üçgende kırmızı ile gösterilen kenar AC kenarı çocuklar. Eğer AC eşittir şuraya 3 santimetre falan yazmış olsaydı, şuraya 3 santimetre gibi birim yazmış olsaydı o zaman doğru cevap B olacaktı. Ama burada sadece AC'nin uzunluğunu vermiş. Bu nedir? Doğru parçasıdır. Doğru parçasının sembolle gösterilmesini öğrenmiştik. Aynen bu şekilde. Onun için AC diyoruz biz buna, yani A şıkkı diyoruz. Buraya geldik. ABCD olarak isimlendirilen bir dikdörtgende her zaman şekil çiziyoruz çocuklar. BC uzun kenar. BC'yi yazdım. BC'yi yazdım, oraya uzun kenar 6 yazdım. Bura 6 ise burası da 6'dır. Şimdi şıklara bakıyoruz. CD kısa kenardır diyor. CD evet doğru. AB 6 santim. AB 6 santimetre değil. AB 6 santimetre olsa bu kare olurdu. Kare olmadığı için, bu dikdörtgen olduğu için bura kısa kenar 6'dan küçük olmak zorunda. Onun için B şıkkı yanlıştır diyoruz çocuklar. Buraya geldik. Aşağıdaki ismi verilen üçgenlerden hangisi şekilde bulunmaz? Şimdi bakıyoruz tek tek. BCA kalemimi koyuyorum. BCA bu bir üçgen vardır. ECD, ECD bakın bu bir üçgen, bu da vardır. ECB, ECB burada bir üçgen gördük mü? Göremedik. Burada bir geniş açı var. Onun için bu doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi KLMN karesidir? Bakın KMLN karesi, KMNL karesi, KLMN karesi. Doğru cevap nedir? C şıkkıdır.